Arktik, buz ve kar diyarı, yaşamak için zorlu bir yer. Yine de bu zorlu ortama mükemmel şekilde uyum sağlamış muhteşem bir yaratığa, kutup ayısına ev sahipliği yapıyor. Kalın kürkleri ve yağ tabakaları sayesinde dondurucu soğuklara dayanabiliyorlar. Kutup ayıları buzlu sularda kolaylıkla yüzen güçlü yüzücülerdir. Arktik'in en üst yırtıcılarıdır ve bu ekosistemin hassas dengesinde önemli bir rol oynarlar. Keskin koku alma duyuları onları avlarına yönlendirir. Ana besin kaynakları olan foklar sabır ve beceriyle avlanır. Arktik uçsuz bucaksız ve acımasız bir coğrafyadır. Kutup ayıları yiyecek ve eş arayışıyla uzun mesafeler kat ederler. Arktik'te hayatta kalmak başarılı bir ava bağlıdır. Kutup ayıları fokları yakalamak için olağanüstü stratejiler geliştirmiştir. Sıklıkla buzdaki hava deliklerinin yanında sabırla beklerler. Bir fok yüzeye çıktığında ayı şaşırtıcı bir hız ve hassasiyetle saldırır. Kutup ayıları karada da avlanabilirler. İnlerde saklanan fok yavrularını bulmak için güçlü koku alma duyularını kullanırlar. Başarılı bir av, bir kutup ayısı ve yavruları için çok ihtiyaç duyulan bir ziyafet sağlayabilir. Ancak av her zaman başarılı olmaz ve kutup ayıları uzun süre yiyeceksiz kalabilir. Arktik'te yaşam, elementlere karşı sürekli bir mücadeledir. Aşırı soğuk, yiyecek kıtlığı ve büyük mesafeler kutup ayıları için zorluklar oluşturur. Son yıllarda bu zorluklar daha da arttı. Arktik, dünyanın diğer bölgelerinin iki katı hızla endişe verici bir oranda ısınıyor. Bu ısınma trendi, kutup ayısının dünyasının temeli olan deniz buzu üzerinde derin bir etkiye sahip. Buz ilkbaharda daha erken eridiği ve sonbaharda daha geç oluştuğu için kutup ayılarının fok avlamak için daha az zamanı oluyor. Avlanma düzenlerindeki bu bozulma, yetersiz beslenmeye ve popülasyonda azalmaya yol açarak ciddi sonuçlar doğuruyor. İklim değişikliği, kutup ayılarının hayatta kalması için en büyük tehdittir. Küçülen deniz buzu, onları yiyeceklerin kıt olduğu karada daha fazla zaman geçirmeye zorluyor. Bu özellikle yavrulu annelerde açlığa yol açabilir. Arktik ısınmaya devam ettikçe kutup ayısının geleceği pamuk ipliğine bağlı. Onların kötü durumu, gezegenimizin birbirine bağlılığının çarpıcı bir hatırlatıcısıdır. Bu muhteşem yaratıkların kaderi, kendi eylemlerimizle ayrılmaz bir şekilde bağlantılı. İklim değişikliğiyle mücadele etmek ve Arktik ekosistemi üzerindeki etkisini azaltmak bizim sorumluluğumuzdur. Arktik'in sessizliği, eylemsizliğimizin sağır edici bir hatırlatıcısı haline gelmeden önce harekete geçme zamanı şimdi.